Teba Medya Grubun Kerkük stüdyolarından herkese merhaba. Seçim Notları programının başka bir bölümüne geldik. Başka bir adaydan görüşmemizi ve burada ağırladık. Adayımızın numarası on iki, iki yüz on yedi listesinde. Daha yakından tanımak için e, yanımızdadır, stüdyomuzdadır. E, ilk defa olarak buraya misafir ettik. E, büyük işlere imza attı. Hatta geçenlerde de e, tanıtım töreninde ablamız geçse parlamana biz göster yeridi hepsini.
İnşallah.
E, Doktora Deniz Enver, hoş gelipsen, safalar getiripsen.
Hoş bulduk. Sağ olasın. Teşekkür ederim senden.
E, herkes seni tanır. İyi bir şöhreti var.
Akid. Elhamdülillah.
E, büyük bir e, işlere imza attı. E, rakabı sıhhiye, çok mühim bir e, insanların sağlığı senden sorumlu. Herkes de bili dürüsttü, ebeledi. O yan bu yanı yoktu.
Elhamdülillah.
E, biri iki olmaz. Ha, insaniyet tarafı da var.
Ha.
Sana bir inzar veri, uyarı yapma. İnsanların sıhhatidir, sağlığıdır. Allah'tan korkun mesela. Bunlar hepsi var. Bir inzar, iki inzar, ondan sonra kapadardı.
Bitti.
Bu da senin vazifeydi. Ee, biz de bildik bizim insanlarımız bir vazifede olandalar. E, kanunu güzel bir şekilde hem insani taraftan hem de Allah'ı gözlerinin önüne koyarlar.
Tamam. Peki.
Hem de vatanperverlik, vatana böyle, böyle çok iyi, böyle muhlis bir şekilde hizmet ederler. Doktora o tanıtım töreni maşallah kalabalık idi. Onu gördükten sonra fikri de ne oldu seçimlerle ilgili, insanlarla görüştükçe?
Tamam. Ben e, o gün konuştum yani. Bas basit bir muhtasar konuştum.
Hı hı.
Bas şimdi anladım benim ne hedefim var? Bu e, aday oldum bu listede.
He.
Hedeflerim.
Ama şunu demek isterim. İyi ki seni ikna edipler bu listenin içinde olupsan. Biz aylardır bunu duyurduk yani. Doktora Deniz listenin içindedir. Ama bir resmi açıklama yok idi. Hep beklerdik. Tamamdı, tamamdı. En son eşidince çok hoşumuza gitti.
E, bir sene ben e, çok teşekkür ederim Sayın Başkan Muhammed Seman'a. Çünkü özü müdür zaman idi. Ben onda müdüriyet rikabı olandım. Ve işim neydi benim? Ma'mel sahiplerini yollardım zamana. Nınca amele ben çok Türkmen gençlerimizi tayin ettim şirket, bu ehli şirketlerde, muamelelerde zamanda. Zamanın nedir faydası? Tekaad alırlar. Yani altmış yaşından sonra tekaad yer üzerine. Ben o rikabadan çıktım, geldim matarın mesul rikabası oldum. Aynen muntesib emnil matarlar. Hapsi indi zaman verirler. Hapsi de bizim Sayın Başkanımızın yanına yettiler.
Biz yeni yerimize geçmeyelim hele Matar.
Tamam.
Matar da daha mühim bir yere geçti.
Al. Ha.
Ee, hem seçim proje e, neler düşünsen dolaştıkça hani iyi bir fikri var Kerkük üzerine. Ee, Bu seçimde necə görsən, e, listenin vəz'i, insanlardan görüşdükcə bir zaman ay doktora Deniz aday oldu listenin içinde. Çok sayıda insan var, fikri dəyişildi, sənə səs verəcəkdir.
Tamam, çox, yəni mən çıxıram bazara, milləti də yəni görürəm. Yəni çoxu da keyflidirlər. Yəni mən özümü aday olmuşam bir listədə.
Hı. Hə.
Yəni öz bəzi var nə deyir? Deyir, biz qərar vermişdik getməyəm. Bəs madam sən gəldin, gəldik. Çünki biz bildik sən necə düz işləsən.
Hə.
Elhamdülillah. Və özüm də aynən vallahi gətirirəm.
Vallahi hakkı gətirənsən sən.
Yəni mən özüm qurmuşam da yəni.
Hə.
Yəni heç haqdan çəkinməm. Yəni bir şey haqq üstədir allam özünü. Aynen rekabada necə işlədim, çıxsam ora daha fazla işlərəm inşallah.
Hə. Aynısını yapasan.
Millətim də yəni qusur etməm özlərindən.
Bir de doktora, yani geçen böyle C V'yi okurduk yani sen neçə yerden yere gitti. Bir de hep televizyonda bakardık doktora Deniz oraya gitti, buraya başvurdu. Orada e, o tükenciye, o e, matam sahibine böyle dedi. E, məncə sen e, bir tek Türkmenden ses almasan her yerden alasan.
Akid.
Çünkü sen bir sürü insana iyilik edipsen, bir sürü insan da mesela e, rızık kaynağı, rızık sebebi olupsan, onu oraya yerleştiripsen, bir tek Türkmen genci de öyle.
Tamam.
Elbet onlarda ayrı ayrı milletlerden de var idi.
Mən indi mən çox ərəb qardaşlarımız, Kürt qardaşlarıma çox iyilik etmişəm.
Hı.
Və hepsi mütəkkidəm səslərini verirlər mənə.
Hı.
Aynı zamanda bir sənə çünki ben bazı şeylerde mesela yardımcım neydi? Mesela mecal vererdim o şahs. Yani rəsən icra almazdım üzerine.
Hı. Ha, bu çok mühimdir bu.
Bu çok mühim idi. Xasatan bir sen rəsən kapamazdım özüm.
Yani bir seferden kapanmaz yani.
Bir sen işin xasatan baxardım mesela lücnə yazmayıb özü üçün qalıq, qarama.
İnsan bir inzar verir. Hı.
Bəs baxsaydım yazılıp özü tənfid etməyib onda heç mecburam icra alım.
Hı hı.
Bəs aynı zamanda mecal verərdim. Yani yardımcı çok yardım ettim çoxuna. Bazı var diğer çanattık da rızkı alem.
Bunlar.
Ben koymuştum haftada e, iki hamlem var idi.
Hı hı.
Birisini birinci kata ki belə Bağdad yoludur, Tisindi mesela. İkinci hafta e, mantıka Kürtler mantıkası, İskan, Şorca yani hepsine giderdim. Kerkük'e kamil. Köprüye giderdim. Dibise gitmişim. E, nedir? Tavuğa gitmişim. Tezeye gitmişim. Hepsi yere giderdim.
Çok hassas bir yerdeydi.
Tefrika etmez idim. Tefrika hiç
Çok hassas. Yok bu kimse baba biz sene neçə neçə sene devam etti bu iş?
on bir il. on bir il ben kaldım o rekabada.
on bir il rekabedeydi ama son senede başladı televizyonla çıxmağa.
Ha.
Onda daha fazla işinizin e, işiniz üstə işıq tutuldu. Bax mən bu bu sahədəyəm.
Ha.
Bir gün olsun belə qulağıma gəlmədi. Doktora Deniz bundan ayrı təamül etdi.
Evet.
Ya da filan məsələdən göz yumdu. Mən buna şahidəm yəni.
Edebilmez idim.
E, bu da nəyin dəlalətidir? Yani Doktora Deniz gəlsə işte bu iş bir sikkəyə gəlir. Yani illaki doğru icra alar.
Yani ben,
Hatta tonlarca baktık bazı şeyler itlaf ettiyiz. Ya bu bundan önce pazarımıza girerdi. Sonra pazardan da evlerimize yerdik bile hissetmezdik.
kimse bilmezdi bunu.
Olabilir e, İki ayı kalıp ne bileyim böyle şeyler zararına varmazdık. Ama siz iyi ki yani bunu hemen e, müdahale ederdiniz. Geçen treylerlerden yumurta itlaf ettiniz.
elli altı tane yumurtaydı.
E, elli altı ton neçə yadımda.
elli altı tane ben yani yok bes yani ben gördüm yumurta kanı koku geldi bozuluptu yumurta.
Hı hı, o.
Yani eydi bu bu ısrar musurdular yani kartonun yadı gelir değişirdiler.
Hələ ısrarlıydılar. Kartonun dəyişsilər yadımdadır. Hı hı.
E, koyurlar e, beyaz Iraki taze mia bilmiye.
Hə.
Ve buna gış aslan gış gıdaydı.
Bu memleketin başına neler gelir?
Sen geldin ve gelir itlaf et.
Yadımda, aynı yadım.
Ben yadıma gel sabah gittik akşam yitirdim ben yumurta.
Aynen.
Yani az değildi elli altı tane yumurta.
Çok.
Hapsi de fasid idi de.
Ama hele bir bazı yani hestirler bunu mesela kapattılar. E kokusu beyin yani koymurdu. Yani nece bir nece bir vicdan yani.
Durulmurdu, durulmurdu. Ben hatta tehdit oldum. Tehdit oldum.
Ha, tehdit.
O fetrada tehdit geldi benim için. Dediler biz istirik bu yumurtanın yarısını itlaf edersen yarısını etmezsen. Niş baba bu yumurta bir, bir millete yedir yani. Bana yani aleni dedi bana.
Yesin millet yani.
Yes, yesin dedim. Ya sen nece kabul edersen bu yumurtanın, bu fasid yumurta millet yesin yani. Ne için dedim. Bəs nədir? Yani ben çok memnunum Qazi Ali Ekrem'den.
Hı.
Durmak güzel durdu benimle Qazılarımız çok iyiydiler, çok iyiydiler.
Tabii seni de bazı insanlar mevkifi var idi ha.
O fetrada qazilarımız, cərimə münazama qaziləri, onlar çok yani şeyler, kararları sarımıydı.
Kazılarımıza. Hı hı.
Yani o çok yardımcı oldu bana. O فعلا itlaf etti özüm. Bir de e, yüz ton pirinç getirmişler Daraman yolunda, hem mağzan idi.
Oradan ha ha. Hı.
Girdim, taban e, o kuvvet oradan çaldılar bana.
Ha.
E, cemaat hapsi büyüktüler yani çaldılar. Dediler ki bak burada e, pirinç yüklüler. Maalesef açtım şeyi, baktım ne edipler. Pirinç dünyaya koyuplar yengi e, makinesinde e, katırlar. Hesap pirinçten yengi pirinci taylendi.
Tabiye edirler, doldururlar, katırlar.
Tabi'a. Ha. Nan cadde kemiyesi yüz ton. Yani yüz ton milletin karnına girir.
Yani gaş hem nev'iyede hem de gaş tabiyede.
Hem nev'iyede hem şeyde. Her ikisinde. Vallahi yani yani belediyede o vakit memnun çok müteavuniydi.
Hı.
Yadıma gel beş sayra yolladılar. O gün hakkını mənim için. Her sayra yirmi ton kaldırdı. yirmi tonu ne ettim? Apardım zindana vardı teze yolunu. Orada itlaf ettim.
Ha ora.
Yani evvel ben işleyende yani sarahaten diyeyim sana qaid şurta, muhafız, müdir am hepsi memnun idiler. Yani hepsi durmuşlar, destek idiler bana o fetrede ha.
Doğru. E, doktora bir de bir şey tespit ettik biz yani herkes bütün adayları yani hem C V'sini oxuruq hem de e, təharrükatına baxırıq, hara gedir, hara gəlir. Sen tek adaysan resmi çox yoxdur.
Ha.
Bunu neye bağlarıq? Sen zaten meşhursan yani. Zaten herkes Doktora Deniz'i tanır. Kanallarda çıxmıştı, on bir senedir bu işin içindədir. Bir de yani e, bizde necə deyirlər, makbuliyati var. Hem şaşədə hem caddədə.
Ha, tamam.
Yani resmi de çox çox deyil.
Yok.
Yani çox olsa da olsun yani.
E, ederim bas.
Ama seni çok fazla resim çekmeye ihtiyacı yoktur.
Yok.
Doktora Deniz Herkesin mesela eğer kararı varsa bitip Doktor Deniz'e sesini verir.
Ben çok pazarlara andım ki özüm yani kartım verirəm, mən də istəmirəm kartı. Biz televizyonda seni tanırıq, biz özümüz tanırıq seni.
Kartı nedir? Deniz Enver'i tanırıq. Hə.
Kartını iş verirsən bizə.
<laughs>
Özümüz, əşiratımız sən üçündür. Yani bu, bu bir fəxrdir mənim üçün. Bazı pek dükkanlara şey vermişəm, şəhadə təqdiriyə. Qoyublar da özün. Bax, yəni çox güzel.
Yani ben burada liste başkanı, e, Sayın Irak Türkmen Cephesi Başkanı e, kardeşimiz, arkadaşımız Muhammed Saban'ı tebrik ederim. E, seni ikna edip bu listede e, yer alasan ve inan e, bayanlarımızın şansı, şanslarından sen sen de e, hepsinin, hepsi bizim ablamızlar, hepsi inşallah e, en iyi mertebede, en iyi e, oy alırlar ama kazanma şansı da bazında var, sen birisen.
İnşallah. İnşallah. Biləm, akid.
Ha inşallah da böyle olur.
Bəs mən baxıram, yəni gör, yəni millətimə, yəni gedirəm, baxıram, hepsi tanırlar məni.
Hı.
Bəs az bir bir iki üç tane var qaramayıb əlimdə.
Olan televizyonlar yok diye de qara, qarama yiyiblər.
<laughs>
<laughs>
Bəs kimsəyə inan, kimsəyə zulm etməmişəm qaramada.
Ben sana derim, benim kulağıma gelmiyor indiye kimin Doktora Deniz mənə qədr etti.
Yəni mən nə ki pək tük hə.
Yoktu böyle bir şey.
Evet, evet. Yani ha vererdim.
Herkese bir uyarardı, bir tahzir.
Yani icra almalar.
O da o da yani insanların sağlığı için idi.
Yani bəs təəccübüm qaldı məsələn bazı var çox məmnun oldu.
He.
Dedi sən bizim baş bəs bir dənə bəs bir tek dedi mənə.
E.
Dedi mənə yüz bin qarama veribsən.
Onun gönlünü yaparıq.
O dedim özə dedim.
Onun gönlünü yaparıq.
Dedim yəni indi matlubdur.
O getsin, səsini versin, o yüz binin karşılığında memleketimize xədamat gəlir.
Ayrı şey eder, xədamat gəlir inşallah.
Xədamat gəlir. Tabii ki. Səni təki bir dənə parlamena getdiysə, orada nə bir kanun əcə Iraqın zərərliysə, bir ayrı kütlənin faydası var. Bir şey sağlıq çox mühimdir. Həm sağlıq, həm eğitimimiz, həm uşaqlarımızın gələcəyi üçün nə olduysa, bir də xibrə də var.
Sağlıq çox mühimdir.
Sənələrdir bu məsləkdə sən e, dövlətə xidmət edibsən, əli altdan qararat çıxıbdır, təamül edibsən mühafizlə, qazı ilə, bu e, cərimə münəzzamə cəmaəti ilə, əmin vatani ilə, nəzahə ilə, saytaratla, bunlar bunlar hepsi mühimdir.
Qazılar cərimə münazama əmn vatanidən, nəzahəydən, saytarat həbsi.
İşi bu belə, yəni bu xibrə belə bir gün, iki gündə e, gələn bir şey deyil ki, umudumuz odur. Gedəsən, vallahi bu, bu işi bir bir hə, aynısını aynısını yapasan.
Vallahi mən necə necə işlirdim, aynen belə işlərəm. Hiç dəyişilməm. Özüm belədir təbiətim yəni. Ədə bilməm yəni girişliyim.
Çox e, e, vallahi biz çox şəxsən biz çox sevindik.
Sağ olasın.
E, bu listenin içinde yer alıpsan yani e, biz şanslıyıq daha doğrusu.
Sağ olasın, memnunum.
Bizim de e, elimizden gelen, elimizden geldiği kadarıyla bütün adaylarımızın yanında olduk.
İnşallah.
Bu, bu stüdyo, bu mekan hemmizədir.
İnşallah. Tamam.
E, buradan istədiyinizi deyəsiniz. Bizim də vacibimiz sizi, sözünüzü dünyaya yetişdirəğin.
İnşallah.
Rəqabədəydi.
Hə.
Rəqabədən ayrıldı. Bir səfər ondan daha mühim yerə getdi.
Hə.
Yəni indiki yer mən düşünürəm, yəni aləmi. Mesela bir e, bir muvatın matardan minni bir ayrı ülkeye gediri, e, o yediği yemek O dakikası e, burada e, Irak Hava Yolları bu, bu bir numaradı bu, bu, bu işte yani. E, yani şeyimizi e, Irak'ın e, cömertliğini hem gösterir hem de o temizliği.
Ha.
Irak Hava Yolları'nda bir bir uçuş yapsa bir yerden önce geldiği yemek o seni el altından çıxır.
Ben işraf edirəm içine.
E bu da bu da hemen tamamen vatandaşın intibaını değiştirir. Buradan sefer edir bir yere özüne geldiği yemek bu temiz, bu kalitede o da seni sayede sen ona işraf etsen.
Ha. Geçen yıl özüm İstanbul'a gittim.
Hı hı.
Tamam ben taban gitmem. Bes Irak'ı tayrasından özüm. Yani haz ederim çünkü özüm bilem yemeği içmeyi. Anandım aşağıya tayradan baktım ki tayyar duruplar.
Hə.
Rasan ne dedi bana?
Hə.
Dedi والكعبة hiç أكل احنا ما ماكلين. Dedi قالوا دكتورة دنيس يد تشرف على الأكل. Dedim iyi. <laughs> Dedim iyi vallah.
Hə.
Yani yemekler de bir sene günü gününde diyor. Mesela koysalar özünü mesela bir yerde hafıza etse yok. O gün hakkına işlerler özünü.
Sıcak geldi.
Sıcak kal geldi. Mürettepti. Bir de bir şey etmiş matarda. Ben حبوب كلور varım. Her habu yirmi litre suya تعقيم. كامل ننجا دوائر var. Şimdi mesela bu tamata xiyar ne derler?
Hı.
yirmi litre suya bir hap atarlar. Yani klor habdı.
Hə.
Ta'qim eder. Onu da çıkardılar, doğrarlar. Şimdi mesela menfaat, şurta gümrüktü, terminaldı, hepsine yol paylarım. Yani her hafta
Yani oranın bir tek tayyaradaki adam yani sefer edenlerin yemeği değil, o matarın içindekinin de yemeğine, suyuna aynı.
hepsine, hepsine mutaba ederim. Aynı zamanda da bizim her ayda e, iki kere suyu aparıq şeye muhtabara fahs ederiz özünü.
Hı hı.
Ben ne ederim? Kitap ederim mübaşireten müdir menfaat için. Çünkü müdir menfaat özü, Liva İdris özü mesuldü matar üstüne. Ne talep ederim özüne? İlde bir kere nance tanklar var matarda hepsi yakalını. Yani xəmis günü boşaldılar özünü, doldurdular.
Hə.
Ahad gün gəlir tanklar. Bəs pek her vakit elhamdülillah pek matar suyumuz.
Oranda oranda belə düz edibsən.
Oranda böyle düzeltmişim. Ha valla düzeltmişim.
Əliyə sağlıq. Matar da bizim şey, yəni mən hər vaxt deyirəm, matar bizim e, məmləkətimizin e, varlığıdır.
Elhamdülillah. Yani en mühim yerdi. En mühim.
Yəni məmləkətimizin daha doğrusu iki bin on yediden sonra yəni nə, nə təhqiq olubsa başda gələn ən önəmlisi matar.
Akid.
Yəni fəxr edərik bir yerdə matarımız var.
Fə'lən.
E, terminal kiçikdir, e, nə bilim şudur, budur, matarımız var.
Mühim değil. Mühim səfər var içinde.
Yani Türkiye'nin bazı vilayetlerinde matarları bundan daha küçüktü.
Mühim. Ha.
Bizim başımızdan yuxarıdır valla. İşimizi e, yarım saatte giririk içeri, sayramızdan gedirik, e, fikri saf minnik ne oradan bura.
Elhamdülillah çok iyiydi. Fikrimiz saf.
Yani e, çok çok güzel bir matardı. İçinde de doktora Deniz var. E, bütün işlere bakır, oranın yemeği sağlığına şanslıyıq.
Elhamdülillah.
Bu neye tercüme olsun? Bu sefer biz de insanlarımızın arkasında olalım. Doktora Deniz rakamı da on ikidir.
on ikide Liste iki yüz on yedi.
on iki de ha, iki yüz on yedi'de.
Ha.
E, necədir? Zorluq hiç çəksən bəzi bölgələrə getməkdə? Yəni doktora Deniz Şorcaya da gidebilir, Rahimovaya da gidebilir.
Giderim. Belki derim gedim, hapsi yere giderim önce.
Hə, orada gidebilsen her her yerde her yerde faaliyet.
Aruba'ya giderim, Mamduda'ya giderim. Belkiler beni.
Hə.
Yani Şar Cumhuriyet'e gittim, Şor şeye gittim, Kore'ye, Musalla'ya gittim.
Hı.
Şimdi kaldı bir kere Şorca, İskan, Azadi bunları da koymuşum fikrime geldim.
Vallahi hapsine gidebilsen doktora.
Giderim hapsine, Kerkük'e kamil giderim.
Hı.
Çünkü hapsi de, hapsine işlemişim yani.
E, doktora bir de şey soruram. E, şayet inşallah kısmet dolu utasan da yani.
İnşallah.
Kerkük'te ne var belə baxsan keşke parlamena gedim, bunu gəlim öz əlimlə dəyişim. Öz əlimlə edim. Öz əlimlə müvaffaqatını gətirim.
Birinci birinci şeyimiz matarımızın bizim duali değil yani. Bəs indi haliyen bəs İstanbul'du, Ankara'dı, Suudiye'di. Həs edirəm duali.
Bir de gece uçuşlarımız yok.
Ha. Mən istəyirəm alemi duali olsun. Özü deyirəm matar Kerkük duali.
Yani, hə.
Bəs bunlar açılmanı geçsem öz əlimlə işlər.
Bunlar açılmasa, yani nişi bir Kerkük vatandaşı Suit'ten uçmasın Kerkük'tensin.
Çox mühimdir açılsa. Tamam, geçsin. Nə ki Suud'dan gəlməsin Kerkük'e.
Nişi ayrı yerden geçsin.
Mən bunu edeceğim.
Bu çok mühimdir.
O ikinci bazı bölgelerimiz var. Yani ben gittim yani bu Urubat, Mamdudat, Musalla bazı yerler var. İhtiyaçları var. Bahçaya mesela uşaqlar mütənəzzəh kimi belə bu şart değil böyle büyük bir mütənəzzəh.
Mütənəzzəhlərini doğru deyirsən. Hı.
Bunlar belə küçük, belə güzel, belə bir siyaj edəsən, uşaq, uşaqlar getsinlər oynasın.
Her mecmuayı arasında bir, bir mütənəffəs olsun.
Niçin mahallede oynasın uşaq? Bunlar çox mühimdir.
Hı.
Su xədamatında aynen suyumuz iyiydi.
Hə.
Çünkü ben vaxtında
Doktor, mən geçen, geçen istedim bunu da yazım. Kerkük muhafazatlar içinde e, su hissasında iyiyik. Bak bir gün ya bir gündür.
hə,
Bak bir sıcak yaz geçti başımızdan. Bir tek o elli beş mıntakasında bir ezme var idi. İnşallah onu da telafi etti arkadaşlar.
ben vaxtında müdirət rəqabaydım. Hara giderdim məşru' ma'l vahid. Hardadır dibistədir.
Bilava o taraflar.
Oranı görsə yoxdur, yəni suyunu.
Hı.
Deyəsən mən nişim bu? Bu su yəni belə muaqqam, belə pək. Deyəsən pək, yəni özləri hətta şəb də qoyurlar.
Mavi görmem.
Yəni klordan şəbi bir yerdə qatar.
Şəp koyarlar çamur ansı, klor da koyarlar.
Hətta ansin, klor da qoyurlar təqim üçün. Bəs nədir müşkilemiz? Bəzi millətimiz var. Məsələn, boru çəkəndə qırılı o boru.
Hı hı.
Bor, qalxar nə edər? O birisi gəlir çəkər. O borunun təkəssüratından baxırsan suyumuz pis oldu bizim.
Doğru.
Yəni müşkilə bizim borulardadır. Yox, məşru' ma'l muhad. Suyumuz iyiydi bizim. Çox iyiydi oradan gəlsə. Yəni oranı mən mütabə edərdim. Şəxsiyyən giderdim ora.
Doktora suyu, məşru' muvahhadı bir kenara koyağın.
E.
Gençler için fikri de ne var? Özünde iki genç evladı var.
Aa, ah, sağ olasın.
Allah hafız etsin. Güzel yerlerdədirlər. İnşallah təmənni edirsən xalqın da evladı belə belə yerlərdə getsin.
Akid.
E, iki hükumi camiamız var.
İnşallah.
Üç ehli camia, camiamız var. Gençler için fikridən nə getirir? Tabii öz evladıya təmənni etdiyi şeyler yani.
Ben e, birinci hedefim yani bu aday olmağımda gençlerimiz için. Çünkü çok gençlerimiz var, şahadaları var, oturuplar. Ben vaxtında rekabadaydım. Gençlerimiz bakardım şahadalar var, şirket.
Maamil ehliyede. Tavsiye ederdim, tayin ederdiler özlerini. Çünkü muahhaldi tayin olsun.
He.
Bəs aynı zamanda zamanı, zaman da var özü için.
Zaman da mühim değil.
Yani tayin olsa hükümi dairesinde o hizmetin aparı hükümiye alozun ligardı terfi' ve alav ve tekaud. Tayin olmasa altmış yaşında tekaud al, ratib girir için.
Hı hı.
Bunu çok koymuşum, bu önemli, bu çok mühim, önemli bir şeydi gençlerimiz. Kadınlarımız için mesela ma'mel var, tecihizat gıdaiye edebilirler işlerler içinde.
He.
Bir, bir, bir meşru oldu işlerler içinde.
Hı.
Aynı zamanda tecih ederim özlerini zamanda versinler. Bu zaman çok mühimdi.
Yani bir de mamellerde işlesin, bir de zaman olsun.
Zaman da olsun. O şarttan zaman olsun.
Bu da güzeldi.
Bir basit para da verirler. Çok değil ki böyle yani zamana.
He. Az bir şey keserler ama yıllar sonra faydasını göresen.
Az bir şeydir. Çok çok keserler. Bəs faydası her zaman altmıştan sonra der hani ma indi mesela der tekaüdüm yoktu.
He.
E sen orada zamanı var.
Bakalar neçə sənə zamanı olsa,
Öz altmış yaşında olmağı bir zaman gel, tekaüd gel özü için.
hə, neçə sənə xidməti varsa o müəssisədə, şirkətdə məsələn.
Tahdiden. Hardan caysa on beşten fazla olsun gerek.
on beşdən fazla olsa, yaşı da altmışa yetişiyse
Ha, on beşten fazla tekaüd. Ha, alır. Ara tekaüd olsun.
çok aynı devlet dairesinde iş.
Çok güzel. Aynen devlet dairesi kimindi.
Bu, bunu yani buna həzz edirəm insanlar daha fazla.
Ben Həz edirəm bir de bir şey ulaştırın milletime.
Hə.
Bazı var oturup evde.
Hı hı.
Edebilir zaman versin.
Aynen bunda bu adam var bak bunu Türkiye'de gördüm yani ki burada da var biz bilmirik.
Edebilir zaman versin.
Yani adam işleri mesela bir şirkettedir. E, ailesinde zamanın öder verer verer bir zaman o da emekli olur.
Ha, indi ben çok ben çok akrabalarımı tebliğ etmişim, aileleri ev arvadıdı. E, e, işlemirler, zaman verirler. on yedi bin zaman çok değil ki.
Hə bir şey deyil.
Bəs bilsən necə bir mühim bir şeydi. Yarın bir gün təqaüd çıxsa özü üçün nə, nə, nəyi xarabdı?
Çok iyi doktor.
Bu keşke hepsi milletimiz gideydi, vereydi.
Keşke həmin həmin xalq sənin kimi belə düşünsün.
<laughs> Ben böyle düşündüm. <laughs> Sağ ol.
<laughs> Doktora.
Sağ olasın.
Hə, çox xoş gəlibsən.
Hoş buldum, sağ olasın.
İnan Allah'a o kadar sevindik yani. Mən sevinsem bilmirəm, e, biraz karıştırdım da.
Sağ olasın, memnun oldum. Sağ ol, teşekkür. Ya ya çok etti.
E, e, yine e, seçim istirik seçim havasından çıxmayalım. Çünkü sayılı günler kalıptı.
Ha. Çok az az ha.
Bu günler çok hassastı. Bugün de e, Türkiye sefiri gelmişti. Bu da size bir destek, bir moral oldu bence yani.
Tamam. Ha. Ha, biraz keyiflendik yani böyle ha, elhamdülillah.
E, böyle hə karşılandınız. Yani az döjü.
Yani gene durdu bizimle yani.
Yani tabii Türkiye Cumhuriyeti'nin mesela bizim e, kardeş ülke, e, aynı dili konuşuruz, her zaman yanımızdalar.
Akid. Hissettik yani.
Bir de bu hassas günlerde yani Türkiye'nin sefiri, Türkiye sefiri buraya geldiyse sanki Cumhurbaşkanı yani gönderip ya da onun da desteği yani dedi.
Gelmekleri çok mühim idi gelmeği. Akid.
O sene nece bir moral oldu mesela? Hem sana hem diğer.
Yani çok yani hissettim ki enne biz yalnız değiliz. Yani bizimle bir bel var ensemizce yani.
Hı hı. Doğru. Doğru.
Yani فعلا yani ben bugün çok keyiflendim. Bu gittim de oturdum da yani çok istirahat ettim yani.
Hem bizden tanıştı, sohbet etti.
Ha ha sələşdik, herkes özünü sələştirdi. Ne, ne yani tarif ettirdi, ne hedefimiz.
Hı hı.
Bunu da konuştum ben gene.
Bilmirsən rəqabət <laughs>
Ha, bilmirəm hələ rəqabət.
<laughs> Biz bəs baxın bir şey deyim sənə.
Hə, hə. Hə.
Mən e, getdim İstanbul'da doktorum profiydi.
Hı hı.
Əməliyyat olandan sonra çıxdım, gəldi. Yoğun bakanına, bakanına oturdu.
Hə.
Baxdı mənə belə, bilmirəm bu oradakı İstanbul'dakı Türkmenler sana işiblər öz üçün.
Hə, hə.
Dedi Deniz Hanım, səni o başı belə qeym ettim.
E.
Bir kere erkeklere elinde böyledir. Bak kızça soğumuş olmasın. <laughs> Dedim dur. Dedi gördüm seni.
Hə. Hə.
YouTube'da barnamacı görsədiblər bu videolarımızda.
Hə, videoları gösteripler arkadaşlar. Hə.
Dedi belə qeym etmişəm başı. Bir kere erkeklere bak kızça soğumuş olmasın.
Hmm. İnşallah belə hep belə sağlıqda kalasan.
<laughs> İnşallah.
İlk yani bizim de hem ablamız hem başımızda kalasan.
İnşallah sağ ol. İnşallah, inşallah.
Vallahi e, doktora e, bizim vaxtımızda arkadaşlar vaxtımız bitmek üzeredir. Bizim programlarımız azdı, özdü. Yani böyle söhbət edəğin, e, gelen adaylardan e, hepsini belə yaxından tanıyağın.
Bəs güzel.
Gerçi hepsini tanırıq da, bəs biraz da belə e, sələşağın özləriyle içlərindəkini də burada bizə döksülər.
Bəs
Doktora biz son dakikalardayıq. Son cümlə e, insanlara səslənməyi kameraya e, numarayı on ikidir, dürüstsən, hər kəs tanır, məmləkətin e, əziz bir e, qızısan.
sağ olasın.
Deniz Enver Küzə, Küzəci, yəni e, məmləkətin aslı.
Güzel. Ah, fəələn.
Hə.
Millətimə bir sənə deyəcəyim, yəni özüm də demişəm, on bir on birdə həbsi gəlslər seçmə.
Hı. Hə.
Məni şey etməslər, seçməslər, qoy bəs listəmizi zəngin etmək iki yüz on yeddi.
Hı.
İndi belə demişəm özlərinə.
Hə.
Və inşallah mən görürəm güzel bir, yəni qarşılarlar məni.
Hı hı.
Və hiss edirəm də, yəni çox mutluyam bu işdə. Və inşallah gələrlər. İnşallah gələrlər.
İnşallah, inşallah. Allah dediği olsun doktora.
Allah'ın dediğidən inşallah gələrlər.
Bizim e, bizim sənitəki ablalara e, ihtiyacımız var.
İnşallah.
E, hem geleceğimiz, e, gelecek neslin, hem evlatlarımızın sağlığı, hem gençlerimizin geleceği için e, sənitəki bir insanlar, yani böyle e, düşündük, emin ellerdəyik.
Hmm. İnşallah gəlirlər. Akid.
O yüzden inşallah kazanasan da, inşallah seni orada da görürük.
İnşallah.
Önemli olan listeye insanlar on bir on birde katılmış olsunlar.
İnşallah. İnşallah. İnşallah, inşallah.
Bizim programımız burada bitiri. Ee, Seçim Notları programı e, Kerkük stüdyolarından e, TEBA Media Grubun kurduğu e, bu günlerde listenin yanında olmak için başlattığı bu programlar dediğim gibi hassas günlerdi, hassas dakikalardı. İnşallah e, bütün adaylar da diğerlerini de bekleriz burada e, gelecek günlerde. E, önemli olan hedefe yetişeğin, önemli olan e, seçimde iyi sayıda sandalye getirəğin, oraya iyi arkadaşlar, iyi abi ablaları gönderəğin, orada bize sahip çıxsınlar gençlerimize, evlatlarımıza. Bu program burada bitirir. Başka bir program, başka bir misafirden inşallah en yakın zamanda görüşərik. Hoşça kalın.